Ey çocuklar, yeri geldi size matematik öğrettim, yeri geldi Türkçe öğrettim ama artık gerçek bir adam olmanın ne olduğunu öğreneceksiniz.
Hocam nasıl yani, ben anlamadım.
Bugün hepinize çok önemli bir hayat dersi vereceğim çocuklar. Bugün size av yapmayı öğreteceğim.
Yaşasın, av yapmayı çok severim. Avları çok iyi yakalarım ve yerim.
Öğretmenim kızlar da av yapacak mı? Öğretmenim.
Tabii ki de yapacak. Kız erkek demeden herkes av yapacak. Av yapmayı öğreneceksiniz. Ormanda hayatta kalmayı öğreteceğim size. Şimdi dışarı çıkacağız. Var mı sorusu olan?
Hocam bana ayıboğan derler. Ayıboğanım ben, çok güçlüyüm.
İyi ya öyleyse. O zaman herkesi avlarsın sen. Avlarınıza göre puan vereceğim. En iyi hayvanı avlayan yüz puan alacak. Hadi bakalım sokağa çıkıyoruz şimdi. E çocuklar, ip gibi dizilmişsiniz. Aferin bakayım size.
Arkadaşlar kullanmış olduğum Recep İvedik modunu sizlerle paylaşacağım ama sadece ve sadece abone olup bu videoya like atanlara vereceğim bu modu. O yüzden bu videoya like atıp abone olun ve Recep İvedik modunu sizle paylaşmamı bekleyin.
Öğretmenim biz neyle av yapacağız?
Evladım sen kör müsün? Önümüzdeki silahları görmüyor musun? Bu önünüzde görmüş olduğunuz çok tehlikeli silahlardır. Bu silahlarla av yapacaksınız. Anladınız mı beni? En az av yapan sıfır alır. En büyük ve en vahşi hayvanı yakalayan da yüz puan alacak. Hadi bakalım silahlarınızı seçip ava başlayabilirsiniz.
Acaba hangi silah alsam seçemedim.
Öğretmenim ben sniper alacağım.
Tamamdır, herkes silahlarını aldığına göre hadi bakalım ormana av yapmaya. Yallah yürüyün.
Allah Allah ya, ormanda av yaptırıyorlar. Ne avı ya, ben avdan ne anlarım arkadaş. Aslında av yapmama hiç gerek yok ya. Ben nasıl olsa büyücü değil miyim? Şuraya koskocaman bir tane fil getireyim. Onu avlamış gibi yaparım. Evet işte doğru. İşte harika, bu kar canavarını yakalamış gibi yapacağım ve yüz puan alacağım. Yaşasın.
Ben av yapmayı bilmiyorum ki. Ben nasıl av yapacağım ya? Sıfır alacağım ya. Allah kahretsin ya.
Kardeşim çok susadım ya. Ne yapacağım ben böyle? Hemen bir su bulup içmem lazım onu.
Uş o da ne? Ben orada bir eşek gördüm.
Kardeşim susuzluktan öleceğim şimdi ya. Su yok mu burada? Allah Allah ya, su yok mu burada ya? Gebereceğim şimdi. Neyse ot yiyeyim bari. Hmm.
Vay canına, konuşan bir eşek. Ben bunu yakalayacağım. Öğretmen bana yüz verecek. Bekle beni eşek, yakalayacağım seni.
Ne? Ne oluyor lan? Üzerime mi koşuyor bu benim? Lan dursana.
Bekle beni eşek, yakalayacağım seni.
Kardeşim ne istiyorsun benden?
Vay canına, ilk kez konuşan bir eşek görüyorum.
Evet kardeşim çok şaşırdın değil mi? Evet ben konuşan bir eşeğim. Bana su lazım acil.
Ben seni avlayacağım. Ben seni ham yapacağım. Gel buraya.
Ne? Beni mi yakalayacaksın? Lan bırak peşimi, eşek yenir mi hiç?
Gel buraya eşek, kaçma sakın. Seni yakalayacağım ben. Gel buraya, kaçma. Gel buraya.
Lan bırak peşimi manyak kadın. Ulan yakalayacak beni. Bırak peşimi, bırak peşimi dedim sana.
Gel buraya, yakalayacağım seni. Kaçamazsın benden. Gel buraya.
Lan manyak kadın bıraksana peşimi. Ulan uçuruma geldim, düşeceğim şimdi.
Ben seni yakalayacağım. Eşek çevirme yapacağım.
Hayır ne olur bırak beni. Allah kahretsin. Hayır.
Acilen av yapmam lazım ya. Yoksa hoca bana sıfır verecek. Ne yapacağım ben? Avda bulamıyorum ki ya. Allah Allah. Ne avlayacağım ben burada? Hiçbir şey yok burada ya. İşte sonunda kendime göre bir av bulabildim ya. Yakalayacağım seni. Göreceksin kuzucuk. Yakalayacağım seni. Kaçamayacaksın. Gel buraya.
Seni sersem. Sen o kuzuyu yakalayacaksın. Ben de seni yakalayacağım.
Gel buraya kuzucuk. İşte yakaladım seni. Okula götüreceğim seni. Hayır olamaz. Thomas Exe. Hayır.
Ben seni yakalayacağım. Ben seni yakalayıp av yapacağım.
Eyvah kardeşim, arkanda Thomas Exe var.
Sen bana yalan söylüyorsun. Ben seni bırakmayacağım.
Yemin ederim doğru söylüyorum kardeşim, arkanda Thomas Exe var, ikimizi de öldürecek, bırak gidelim.
Arkamda hiç kimse yok. Sen bana yalan söylüyorsun. Uş Thomas Exe.
Hayır, bittik biz kardeşim.
İkinizi de öldüreceğim.
Hayır.
Gideceğim, av yapacağım. Av bulmam lazım benim. Nereden bulacağım avı? Hiçbir yerde yok. Hayır, suya düştüm. Lanet olsun. Yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Hocam yardım edin. Arkadaşlar suya düştüm. Sıkıştım.
<laughs> Seni mahvedeceğim Tepegöz. Gel buraya.
Yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Lanet olsun, bu Thomas Exe'nin sesi. Beni yakalayacak o. Yardım edin ne olur. Hayır ne olur bana zarar verme Thomas Exe. Ben senden çok korkuyorum.
Seni oradan çıkarmamı istemiyor musun Tepegöz?
Ne olur bana zarar verme Thomas Exe, ne olur. Hayır yardım edin, imdat.
Aferin çocuklar, avlarınızı getirmişsiniz. Diğer arkadaşlarınız nerede? Gördünüz mü onları?
Hocam ben kimseyi görmedim ya. Kuzuyu yakaladım getirdim. Umarım yüksek puan alırım. Hocam ben de görmedim ya vallahi. Ben de sadece bunu yakalayıp getirdim.
Anladım çocuklar. Öncelikle bir avlarınıza bakalım. Kaç puan alacağınıza bakalım. Et bebek polis evladım, kuzu yakalamışsın. Gerçekten güzel bir kuzu. Büyük bir kuzu. Yani etleri bayağı güzel duruyor. Ama kuzuyu herkes yakalayabilir. Kuzu zararsız bir hayvan. O yüzden sana yirmi beş puan veriyorum.
Of ya hocam ben çok zorlanmıştım bunu yakalarken ya. Küçücüğüm.
Ben anlamam. yirmi beş puan. Kuzu yakalamış getirmişsin. Tavuk getirseydin bari ya utanmadan. Neyse Hüsamettin, bakalım sen ne yakalamışsın. Vay canına, gerçekten de çok güzel bir yaratığa benziyor. Üstünde elmaslar var.
Evet hocam ya, elmasları olan bir yaratık yakaladım. Çok değerli bir yaratık bu.
Seni tebrik ederim Hüsamettin. Gerçekten de çok değerli bir yaratık yakalamışsın. Bunu bulmak çok zor. Şu üzerindeki elmaslara da bir bak. Harika görünüyorlar. Bunun için sana yüz puan veriyorum Hüsamettin.
Yaşasın be, çok sağ olun hocam ya, yüz puan aldım.
E diğer çocuklar nerede? Akşam oldu ya, bir avı yapamadılar. Nerede bunlar ya? Allah Allah.
Hayır bırak bizi Thomas.
Allah senin belanı versin Thomas, bizi neden kaçırıyorsun?
Lanet olsun ya, yine kaçırıldım ya. Yeter ya yeter.
Kardeşim.
Kardeşim bırak beni gideyim ya, ne olursun ya. Benim evde çoluk çocuğum bekliyor. Hiçbiriniz hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Artık benim malımsınız siz.
Beni bırakmazsan babam seni öldürür. Duydun mu beni?
Thomas bizi bırak. Niye bizi kaçırıyorsun Thomas?
Thomas Exe'den kaçış olmadığını söylemiştim size ucubeler. Kardeşim evde yedi tane çocuğum bekliyor ya, ne olur bırak beni, açlar çocuklarım.
Babam seni öldürecek.
Sizi burada kimse bulamayacak sersemler. Thomas Exe'nin gazabından kurtulamayacaksınız. Allah Allah ya, bu çocuklar nereye kayboldu? Ormanda kayboldular. Ne yapacağız biz şimdi?
Hapı yuttuk. Bu koca ormanda bu çocukları arayarak nasıl bulacağız ya? Bittik biz, bittik.
Öğretmenim bence polis çağıralım ya, onlar bulur.
Aferin oğlum, doğru söyledin. Polis çağıracağım şimdi, merak etmeyin.
Aslı komiser, hemen ekipleri hazırlayın. Ormanda çocuklar kaybolmuş. Onları bulmamız gerekiyor.
Ne, ormanda çocuklar mı kaybolmuş? Eyvah.
Aynen öyle. Çocukların başına bir şey gelmiş olabilir. Hemen oraya gidelim. Olay yerine intikal edelim. Hadi yürüyün. Evet hocam, ne oluyor burada? Çocuklar kaybolmuş dediniz.
Komiserim çocuklara av yapmayı öğretiyordum. Ormandan sabahtan beri gelmediler. Hava karardı, hala gelmediler.
Eyvah, umarım çocukların başına bir şey gelmemiştir ya. Ormanda kim bilir başlarına ne geldi onların.
Umarım çocukların başına bir şey gelmemiştir ya. Onları bulmamız lazım.
Tamamdır hocam, siz hiç merak etmeyin. Ormana ekip yönlendireceğim. Hepsini arayıp bulacaklar. Merak etmeyin siz. O çocukları kurtaracağız. Çocukların velilerine de haber verdik. Onlar da gelecekler, arama çalışmalarına katılacaklar. Umarım en kısa sürede çocukları bulabiliriz.
Benim çocuğum kayboldu. Benim çocuğum ormanda kayboldu. Bulacağım onu ben.
Ay aşkım kimmiş arayan?
Aşkım bizim çocuğumuz kaybolmuş. Ormanda kaybolmuşlar.
Aşkım hemen git çocuğumuzu bul aşkım.
Çocuğumu bulmaya gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Bulacağım seni oğlum, merak etme.
Ay King Kong kimmiş arayan?
Lanet olsun. Benim çocuğum ormanda kaybolmuş. Beni aradılar şimdi.
Ne, çocuğumuz ormanda kayıp mı olmuş? Hemen bul onu.
Ben şimdi ormana gideceğim. Benim çocuğumu kim kaçırdıysa onu yakalayıp doğduğuna pişman edeceğim.
King Kong kardeşim bekle, nereye gidiyorsun böyle?
Godzilla, benim canım kardeşim, benim çocuğumu kaçırdılar. Ormana gidiyorum.
Ne, çocuğunu mu kaçırdılar? Bekle kardeşim, ben de geliyorum. Anca beraber, kanca beraber.
Hadi gidelim kardeşim. Benim çocuğumu kurtaralım. Benim çocuğum nerede? Benim çocuğumu bulun hemen. Lanet olsun. Benim çocuğum nerede?
Çabuk getirin çocuğumu.
Arkadaşlar merak etmeyin, çocuklarınız şu anda ormanda bir yerlerde. Onları tüm ekiplerimiz can gücüyle arıyorlar.
Benim çocuğum niye ormana geldi? Bu gece gece niye ormana getirdiniz?
Ben çocuklara avlanmayı öğretiyordum. Sonra çocuklar kaybolmuş. Benim suçum mu ya? Allah Allah.
Sen nasıl öğretmensin? Çocuklara neden göz kulak olmadın?
Aynen öyle. Biz çocuklarımızı sana emanet ettik. Sen çocuklarımıza göz kulak olmadın.
Ben şimdi bu lanet öğretmeni öldüreceğim.
Arkadaşlar herkes bir sakin olsun ya. Kimse kimseyi öldürmüyor. Durun bakalım. Çocuklarınızı bulacağız ya. Allah Allah.
Çocuklarınızı asla bulamayacaksınız. Sizi sersemler, onları bulamayacaksınız.
Çocuğumu kaçıranları bulacağım. Onları yiyeceğim ben.
Gece yarısı olduğunda çocuklarınız ölecek. Ondan geriye saydığımda hepsinin üzerine yıldırım düşecek ve hepsi ölecek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bu.